Vallahi Ankara Ankara götüm kara.
Kanka.
Ne kanka?
Ben kızla konuşuyorum şimdi.
Ha.
Siz neredesin dedi. İnternet kafedeyim dedim arkadaşımla dedim. Oyun oynuyorum dedim. Ne oynuyorsun dedi.
He.
LOL dersen benden ayrılır mı amına koyayım?
De ben o senin bildiğin lolculardan değilim kızım de.
<laughs> Ananı arıyorum. Telefon düştü. Bunu dedin, telefon düştü amına koyayım.
O ne? Gel bana gel bana gel.
Bana kaç, bana kaç, bana kaç.
Götüne girer emmoğlu.
Şş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sakin ol.
Kaç.
Seni sikerim, o kaydı şey yapma.
<laughs> Ne yapayım kanka kaydı.
O kaydı sil. <laughs>
<laughs> Harakiri yapacak kadar Japon değiliz bu hocam.
Adamlar sik. <laughs> Adamlar sikti bizi amına koyayım.
Bizim Ar- Çorumlu aristokrat yüzünden çok boş yapmaya başladım da.
<laughs> Kim yüzünden?
<laughs> Çorumlu aristokrat.
<laughs> Yorum leblebisi. Aristokrat. Ultim olsaydı başını keserdi.
<laughs> Anlatıyorum. Aa!
Wow!
Vur bana. Ultim yok, ultim yok.
Tamam benim var.
Oo adamlar.
Aa siktir, yapamadım.
Öldüm. Ot. Hocam sen otonom piyadeyi bilir misin?
Ne hocam?
Otonom piyadeyi bilir misin?
Anlamıyorum.
Sen otonom piyadeyi bilir misin?
Hala anlamıyorum amına koyayım. Götünden.
Sen otonom piyadeyi bilir misin?
Evet.
Ömer seni ben.
Aa. Biliydim böyle olacağını. Aa.
Arkadan gireceğim, arkadan gireceğim.
Yeter. dört saniye C C ne ya?
Kaçırdım, teşekkürler. Of! Of!
Uf.